Diğer konumuz şirketlerin kendi hisse senetlerinin iktisabında tevkifat. Şirketler esasında kendi hisse senetlerini belli gayelerle geri satın aldıkları olmakta. Nedir? E, şirket ortağı belki ekonomik olarak darboğaza girmiştir. E, sermaye yükümlülüğünü yerine getirmiyor olabilir. Ya da o firmanın yaşadığı sıkıntılar sizin firmanızın ekonomik aktivitelerini zayıflatıyor olabilir. Prestijinizi sarsıyor olabilir. Ya da şirket hisseleriniz borsada işlem görüyordur. Hızlı bir şekilde şirket hisse senetlerinin borsa değeri düşmüş olabilir. Bu gibi gayelerle kendi hissenizi geri satın alma durumunuz olabilir. Biz bunları biz bir tarafa bıraktığımızda bizim için önemli olan husus burada gizlice bir kar dağıtımı, tevkifatsız kar dağıtımı yoluna gidilmesini önlemek için vergi güvenlik müessesesi olarak tevkifat müessesesi getirilmiş. Burada da geri aldığınız anda bir vergilememiz söz konusu değil. Ne zaman vergiye tabi olacak? Siz hisse senedini geri aldınız. Geri aldığınız bu hisse senedini sermaye arttırımı yoluyla azaltma yoluna, itfa yoluna gittiyseniz burada stopaj olacak. Ya da kendi hissenizi belli bir bedelden aldınız. Daha sonra alış bedelinin altında başka birisine sattınız. Bu noktada stopaj söz konusu. Ya da bu iki işlemi iki yıl süreyle iktisap tarihinden itibaren hareketsiz kaldınız. Herhangi bir işlem yapmadınız. Bu noktada da iki yıllık sürenin sonrasında e, stopaj olacak yüzde on beş. Burada dikkat al- almamız gereken önemli bir püf noktamız var. Kanun on yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde e, yürürlüğe girdi. Bu işlemler on yedi Kasım iki bin yirmi tarihinden sonra gerçekleştiyse vergiye tabi. Öncesinde herhangi bir tevkifat yükümlülüğümüz söz konusu değildir. Tevkifat kapsamında da tevkif edilen vergilerin e, gider kaydı yapılamayacağına dair e, bu anlattıklarım tebliğ taslağı üzerinden anlattığımız konudur. Şu anlık bunların gider ya da e, diğer vergilerden mahsubu söz konusu olmamaktadır. Şöyle bir örnekle ifade etmek istersek, itibari değeri on lira olan bir hisse senedi var e, şirketinizin. E, ortaklardan B'nin hissesini siz geri alıyorsunuz. Ne kadara? on iki liraya. İşte burada diyor ki kar dağıtmadan iki liralık esasında siz Ortağınıza bir ödeme yaptınız. Ben burada sermaye azaltımına gidildiği anda stopajı yaparım. Kar dağıtımı yapılıp yapılmadığına bakmam. Ya da hisseyi on iki liraya aldınız. Üçüncü bir kişiye hisse senedini daha düşük bir bedelle dokuz liraya sattınız. Aradaki üç liralık negatif farkı yine stopaj yaparım. Ya da iki yıl süreyle herhangi bir işlem yapmadınız. Burada da e, kar aktarmış sayarak e, stopaj yapılması söylenmiştir.